Mini alışveriş videoma hoş geldiniz. Tişörtümün biri bu şekilde. Tok bir kumaşı var. Beli böyle tam ayarında. Diğer tişört de böyle. Yine aynı model. Şu önündeki yazı sadece farklı renk. Şöyle bir kot şort almıştım. Tam oldu yani, gerçekten inanılmaz güzelmiş. Çok kısa bir şort değil, daha böyle uzun gelen bir şort. Böyle bir jeanim var. Uzağa gideyim. Yani bayağı iyi duruyor. Bilekleri de şurada. Kalıbı böyle tam oturuyor. Biraz esneyebilecek bir pantolon. Diğer jeanim de bu şekilde. Bu biraz daha böyle eskitilmiş bir kot. Boyu bayağı uzun. Ben buradan kıvırdım. Bolluğu falan çok iyi. Yani şuraları yapışmıyor asla. Çok yüksek bel değil. Son pantolonum da bu. Göbek kısmı rahatsız etti. Çok dar. Ama şöyle gidersem boyu falan iyi. Bacak kısmı çok normal oldu. Üst kısmı çok dar oldu. Yani büyük ihtimal bunu iade ederim. Aldığım ürünleri nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum. Sonra görüşmek üzere.